Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok romantik bir ortamdan sesleniyorum. Yine sizlerin bana sorduğu sorular doğrultusunda cevaplamak üzere parfümlerimi, e, favori parfümlerimi sizlerle paylaşacağım. Tabii ki bunların hepsi favori parfümüm değil ama gerçekten yeni çıkan parfümleri denemeyi çok seviyorum. Ama yıllardır kullandığım özellikle dört beş tane parfümüm var ki sizlerle onları paylaşacağım. İlk olarak eskiden yeniye doğru gideceğim. Çok uzun yıllardır kullandım ve Premium serisi çıktı bunun. Yok, Premium değil, uydurdum. Prive serisi çıkmış. E, Paco Rabanne'ın Lady Million kokusu. Bunu bazen şey yapıyorlar ya bu ne ya falan filan yapıyorlar ama bu gerçekten e, benimle en çok uyuşan kokulardan bir tanesi. Hem çok kalıcı hem de ne zaman e, bu parfümü sıksam herkes ne sıktın ne sıktın diye sorduğu kokuların en başında geliyor bu koku. Sonra yine eskiden yeniye doğru gidecek olursak çok e, herkesin bildiği bir klasik e, Coco Chanel parfümü. Bu da gerçekten şurada ve hayatımda ne kadar parfüm gördüysem onların içerisindeki en ama en kalıcı parfüm. Ee, biraz beyaz ten kokusudur bu. Çok fazla esmerlere göre değildir. Ama kimin umurunda? Hiç kimsenin. Muhteşem bir koku. Yani bunu sık çık üç gün kokar. Bilemedin on üç gün bak. Müthiş ağır. Sanki az sonra Bülent Ersoy sahneye çıkacakmış havası. Ama girdiğin yerde son derece etkili bir parfümdür. Bülent Hanım'a saygılar tabii bu arada. Evet. Gelelim üçüncü favori parfümüme. Hangisi? Ha, bunu da iki üç yıldır kullanıyorum. Sevgili Özge bana önermişti. Amouage diye bir parfüm. Böyle size bu parfümü nasıl anlatacağım gerçekten bilmiyorum. Ee, hafif çiçeğimsi bir parfüm. Hafif de böyle bir gece havası da var. Gündüz de kullanabilirsiniz, gece de kullanabilirsiniz. Ama gerçekten mükemmel bir kokusu var. Bu koku benim herhalde bu kendisi var olduğu sürece vazgeçemediğim kokular arasında Amouage. Gelelim bu seneki yeni aldığım iki favori kokuma. Ee, bir tanesi yine çok şekerli Prada e, kokusu. E, bunu da çok severek aldım. E, bunu ilk defa çok uzun zamandır kimse sormuyordu. Şimdi ne, ne sürdün ne sürdün diye bu kokuya ilgi görmeye başladım. E, o da vazgeçilmezler arasına girdi. Prada'nın bu yeni seri kokusu. Ve işte e, son zamanlarda gerçekten keşfettiğim, e, bu free shop'larda keşfettiğim bir koku. E, sıktım bu kokuyu. E, dediler ki ud ve amber var içerisinde. Amber zaten çok seviyorum ama udla aram hiç iyi değil açıkçası. Ya bana daha böyle Ee, şey çok ağır geldiğini düşünüyorum. Hem esmerim, hem süslüyüm, hem böyle sarı kafayım falan. Bir de bunu sıktım mı böyle ud bana çok böyle bir ağır his yaratıyordu. Ta ki bunu koklayana kadar. Ud ve amberin muhteşem karışımı ki çok eski yıllardan beri kullandığım Narciso Rodriguez'in yeni serisi, Amber serisi. Bunu da eğer bulabilirseniz mutlaka deneyin. Gerçekten bayılacaksınız. İşte son yıllarda kullandığım son beş favori parfümüm. Beğendiyseniz videomuzu beğendim diyebilirsiniz. Beğenmediyseniz demeyebilirsiniz. Ama lütfen abone olmayı unutmayın. Beni takipte kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Size şöyle güzel romantik bir kapanış yapacağım şimdi. Ya bu kadar çirkin bir atış yok ya. Ya hiç öyle falan bir gelsin, bir şey olsun ya. Böyle attı kafama şey atar gibi. Yeter bu kadar, size gidiyorum. <laughs> Ben de böyle bir yağacak falan diye bekliyorum. Böyle çat diye kafama taş atar gibi attı.